Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en sevdiğim oyunlarını tanıtacağız. En sevdiğim oyunlardan da birisi bu. Videom bozuldu. Çünkü arkamdan birileri konuştu. O yüzden o videom bozuldu ve tekrar videomu çekiyorum. E adres sana bana ne? Oh, ben yukarıdakiler vurmak istedim ama vurmadılar. Bana ne, çakla, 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 çakla atarım bu gözle. Kısa bir şekilde değişik bir taktik yapıyorum. İlk önce şuraya füzeciyi dizik. Füzeciyi ortasına iki tane tank. Ve şuraya iki tane helikopter değil de büyük büyük, büyük uçaklardan. Helikopter değil de füze atan şunlardan koyalım. Ve go diyelim, başlatırım. Piyu piyu piyu. Roket atan gitti. Sadece iki çömerlik tank kaldı ve onlar da gitti. Öldü. Yine bir reklam ya. Bir gün, bir gün bilgisayarla oynayacağım da. Çünkü çok pis durur ya. Hadi bu oyunu tanıttık artık. Diğer oyuna geçelim. Hmm, ıh. Sevdiğim oyunlardan birisi P U B G. P U B G. Şimdi P U B G'yi göstereceğiz. Zaten herkes biliyor P U B G'yi. İzleyenler, izleyen bir sürü kişi var. Var la biraz sınırsız mı bilmiyorum ama sınırsız kişi yok galiba. Neyse bilmiyorum. Bir şey yapmadım. Daha yeni yemek yedik de karnım şişti. O yüzden de şaka yaptım. Bunu ben yaptım zaten abi.
Ses durup durup ses değiştiremiyorum. Ses değiştireyim mi? Neyse neyse. Ben oyunu tanıtayım. Bilenler var zaten. Bilmeyenler de de var. Ya bana bu şapka geldi. Çöl, çöl malzemesini göster. Alana girince bunda kum fırtınası geliyor. Alana girince kum fırtınası geliyor. Çünkü buna bana annem söyledi. Ama biz kısa atacağız. Kısa oynayacağız. O yüzden de bir sniper seçelim be. Bir, bir sniper. Tek kişilik bir sniper atıyorum. Başlat dedik ve başlıyoruz. Bir de bir şey var, annem gösterdi onu da. Onu da gösteririm. Kısa maçtan sonra. Bunlar neredeyse hiç bot görmedim galiba ben bu oyunda. Bu oyunda hiç bot görmedim ben bu oyunda. Hep gerçek adam gördüm, bazılarına vuruyorum. Diğer diğer bazıları da vuruyorum. Vuruluyor. Şadi sürür. Vay delikanlı gönlüm vay. Sen mi kurşunu yine mi yedin? Hani aşk, hani, hani aşk bize gurbetti. Yine mi sevdim? Direkt ben işaretleyelim atlayacağımız yeri. Atlayacağımız yer bura. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Salacağız birazdan kendimizi. Arkadaşlar. Şimdi uçak gidiyor, gidiyor, gidiyor ve ben atladım. Ben atladım. Denizin ortasına değil de şurada bir evler var ya. İşaretlediğim yerler. Orada. Atlıyoruz. Bir kişiyi gördüm. Atla, atladığını görüyorum. Siz de görüyorsunuzdur. Bak paraşütünü açtı. Ben de paraşütü açtım. Ben de paraşütü açtım. Şu an aşağıdayım. İndim evin dibine. Ya buraya indim. Ya, oyun donuyor. Oyun bug'a girdi. Uf, Allah abi. Al çocuğum. Allah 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 abi. Al çocuğum. Al şu ikisi. Al şunları. Tabancayı al. Tabanca çok güzel oldu be. Efsane oldu tabanca, şu tabanca. Hemen tabancayı al. otuz mermisi var. Gördüm bizi. Vurmaya çalıştım ama vuramadım.
İçeride. Ta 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 ta. Mermi bitti. Ta ta ta. Oha ta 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 ta. Tak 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 tak. Şunu al. Oha ya. Canım efsane gitti. Canım çok gitti lan. Vuruldum be. Eğlen. Arkadaşlar zaten biliyorsunuz sniper modunu. Sniper modu. Gösteremedim de yalnız. Yine de gösteremedim. O yüzden de lütfen bir kere daha oynama istemiyorum. Gösterdim zaten göstereceğimiz adam falan. Oyundan çıkayım ya. Şu, şu bari eğlence modunu gösterebilseydim. Buna girmeyeceğim. Dur, mecburen puanım düşecek ama siz, sizin için oyundan çıkacağım. Oha ya. Nereden başlattı beni? Bir daha aşağı. Zaten oyuna bug'a girdi. Oyun bug'a girdi zaten. Çık şundan. Ve böyle başlıyor. Gel hadi gel hadi gel. Benim olanı bana ver. Gel hadi gel hadi gel. Benim olanı bana ver. Farkında mısınız şu an? Tabi bilmiyorsunuz. Siz zaten farkında olmanız gerekmiyor. Tahmin edin bakalım. on, on, ondan geri sayacağım. O zamana kadar nerede oturduğumu yorumlara yazın. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bulanlar el kaldırsın. Şu üç x at. sekiz x lazım bana ya. sekiz x al. altı x at. sekiz x, sekiz x, sekiz x. Aç şunu da ya. üç tane sekiz x mi olmuş? Şunu at lan. üç değil dört olmuş. dört salih. Salih kalsın.
Burada bütün eğlence modunda bütün silahlar var. İlk önce ben mi? Ben bir istedi, canım istedi lan. Bir en sevdiğim silahlardan alayım mı? Avuk. Avuk. Al şu avuğu. Mermilerini de al. Mermiler değil de. E, zaten mermilerine lazım olacak mıyız? Olmayacağız. Çünkü A V M alacağım ben. A V M e, oh. Çanta alayım ben. Şuradan üç seviye yelek al. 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 Almadı. Şapkayı bana ver. üç seviye çanta. Tamam. Groza'yı alacaktım değil mi ben? Ben bu sefer Groza. Ben avuğu buldum diye direkt ben aldım avuğu. Groza. Şimdi A V M'nin bılıkını alacağım. Şimdi on mermi bılıkı. Bılık. Bunları vurmayacağız çünkü bunlar eğlence oldakiler. Ben de şundan başlıyor. dört, üç, iki, bir. Şimdi bana bundan geliyor. Pot. Tam ortadan vurmamız gerekiyor. Pot. Vuramadım. Pot. Avukla vursak daha iyi. Groza ile vursak daha iyi. Du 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 du. Dürbünsüz. Neyse kalsın. Dürbün falan lazım değil bize. Dürbünsüz olur. Bize bir sekiz x daha var. Bunu da Groza'ya takarız. Biz lazım değil. Sık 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 tam şura. Tam orta kafa demek. Oha. Yani. A V M'de. sekiz x A V M'de mi değil mi? Hadi eğlence modunda şöyle oturabiliyoruz. Oturduk. Bekliyoruz. Kalk kalk kalk. Benim olana bana ver. Şu arabayı al.
Gel hadi gel hadi gel. Benim olanı bana ver. Gel hadi gel hadi gel. Benim olanı bana ver. Çık şuradan. Gel sen vur. Neredesin? Işınlanıp durma. Şimdi seni groza ile groza groza yapacağım. Groza pişmiş groza. Evet, bunu da gösterdim. Şimdi diğer oyuna geçelim hızlıca. Evet arkadaşlar. Koş. Bam. Evet. Şimdi yerimi değiştirdim. Şuradan şöyle.